Merhaba, ben Demet Akalın. Niyemiş efnedim ben Türkçeyi? Konuşamıyormuşum. Tanrı aşkına yok öyle bir şey. Benim Türkçem gayet güzel. Gel kızım buraya. Evde anne kıskanıyorlar senin Türkçen güzel. Bana bak şırlık, Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz. Yanlışınız var hanımım. Kemal'im öyle şey yapmaz. Anne Kemal otuz kişiyi bıçaklamış. Kemal'im yapmaz. Sayın seyirciler, Donald Trump'ın açıklamalarına göre her şeyi Kemal yapmış. Kemal'im yapmaz. Aman tanrım, bu ses de ne? Kemal yaptı Mesude. <laughs> Kemal'im yapmaz. Her şeyi ben yaptım Mesude. Kemal senin ben ananı sik. Tamam, şu mağara adamı odun toplamaya gitmişken özüme döneyim. Oy.
Ne yapıyor lan bu at kafalı?
Ulan Türk dizisi komedi sahnesi çekeceğim diye düştüm şu hale bak. Üç kuruş için at kafalı mağara adamına rezil oldum.
İtalyan kasları.
Ne yapıyor lan bu?
Libido.
Tanrım, bu niye gay porno yıldızları gibi davranıyor?
Arka oda vuruşu.
Juan Yemano Italiano azdım. Lan oğlum sen salak mısın?
He.
Vallahi gerizekalı, tişörtle odun kırılmıyor sanki.
Seksi kaslarım.
He he, en libidolu sensin, Allah aşkına giy şu tişörtü tanrım. Of şu düştüğüm hallere.
Arka oda.
Uy. Hayvan eti yemiş plastik çüklü, geber ulan!
Yapma Barbie'ye, bırak gideyim.
Sen daha dur ulan pezevenk. Beni o plastik götlü sakso gülle aldatmak ha, geber!
Yapma. Bunlar en pahalılarıydı.
It's all it. Ben de sabaha kadar pavyonda eğlenmezsem yandan yemiş Barbie'ye demesinler.
<laughs>
Kız Barbie'ye ne iyi yaptık da geldik ha, bırak o sümüklüyü. Eyvallah turşu gül, bundan sonra plastik pusimiz nereye biz oraya. Yalaşak mı fıstık ol. Tövbe yarabbi, tüm plastik çüklüler aynı. Neredesin kız?
Dualar eder insan.
Vay lao, saat on iki olmuş ki annem kıçında havai fişek patlatacak.
Dur bekle Pusirella.
Uy. Koşun pusiler, bu Alper Alper abi anamız.
Özel.
Ama tanrım, üçgen kilodum düştü.
Durun hanımefendi, durun.
Aa, hayır, koş Pusirella koş.
Tanganızı unuttunuz, durun.
Vay lao. Kaptan Dudullu'dan geçiyor mu?
Karşıya kabacı.
Tamam, bir öğrenci al abi.
Kaç.
Kimin öğrencisi tam bas ulan.
Bali kızım nasılsın?
Vay başım gözüm üstüne ala gelmişiz Mardin'e.
Kuzi Kerin maniye hiç aramıyorsun.
Tık Kur'an konser veriyordum le. Ha annem de yanımdadır ha, hiç konuşmuyorsun.
Hadi nasılsın? Hele o Haso'yu gönder bizi otogardan alsın, götümüz çıktı ha. Tamam.
E tamam o zaman hatta biz otogardayız, bekliyoruz ha vaylar bile. Öyle sıcaktır.
Kuzi Kerin.
Öp beni Enes Batur. Ne? Ulan bu rahmetli Şırdaniye nenemin sesi değil mi? Ananı avradını kuleyzü bir Rabbi nas meliki nas bismillahirrahmanirrahim Allah. Kuzi keri. Şırdaniye nene cevap ver.
Ulan bağırsakların götünden çıksın, arkamdan bir El Fatiha bile okumadın.
He?
Kerhane şıllığı.
Asiktir.
Yediğin her boku buradan H D kalitede izliyorum.
Tövbe yarabbi, kadın öbür dünyada bile şıllık.
Sür sür.
Selamişko ekmek kemiren dombililer, ben Canan Black Tie. En büyük hobim çayı şekerli içen şıllıkları pataklamak. Wow wow wow, o hamburgeri yavaşça yere bırak dombili. Gecenin köründe sipariş ettiğiniz McDonald's menülerindeki pipeti kıçınıza sokacağım.
İyi de hocam ne yiyeceğiz?
Posimiye şişman şıllık, ekmek yiyenlere söz hakkı vermedim. Merhaba Gundiler, ben Münevver Lisa. İşte yok efendim, gizemli tabloymuşum. Kıçımın sağ tarafı daha büyükmüş. Yok işte siz yürüyünce filan arkanızdan götünüzü dikizliyormuşum. Ulan alt tarafı Da Vinci ile şırdan yiyorduk. Dur kız seni bir resmedeyim dedi. Olay bu. Şimdi yemin ederim şuradan bir tane çakacağım. Ama tanrım düşmüş ki. Yakışıklı Hint bakışı.
Aa!
Yakışıklı Hint izleyişi.
Aa!
Yakışıklı Hint koşuşu.
Ne oluyor lan?
İmdat! Düşüyorum.
Ne oluyor lan?
Bu niye hala düşmedi?
Aa!
Yer çekimine ne oldu lan?
Aa, düştüm. Bu sefer düştü.
Hayır, daha düşüyorum. Yakışıklı Hint kayışı. İmdat! Tamam yakaladım.
Aa!
Düşsene ulan, geldim.
Aa, tamam dur. Aa!
Lan düşsene.
Aa, tamam düştüm. Aa!
Yakışıklı tutuşu. Hint müzikleri.
Deri pari pari tu takira. Turi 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 takira.